Mikser TV'den herkese merhaba. Hakan Ural'dan, U dönüşü, eleştirilerine yanıt, la oğlum sabaha kadar dans. Canlı yayında Milli Piyango'nun yılbaşı ikramiyesi olan 200 milyon TL hakkında, onu bir kişiye vermezler, yalandan çeyreğe bölerler, diyen, ancak rejiden gelen uyarı sonrası hızla sözlerini geri alan Hakan Ural, gelen U dönüşü eleştirilerine tepki gösterdi. Kanal D'de izleyicilerle buluşan, Neler Oluyor Hayatta programı, bu kez iktidara yakınlığıyla bilinen Hakan Ural'ın gafıyla gündeme gelmişti. Ural, canlı yayında Milli Piyango'nun yılbaşı ikramiyesi olan 200 milyon TL hakkında konuşmuştu. Ünlü yorumcu, onu bir kişiye vermezler, yalandan çeyreğe bölerler, demişti. Ardından rejiden Ural'a, Demirören'den sonra sistem çok değişti, açıklaması gelmişti. Ural, piyangonun Demirören grubunda olduğunun hatırlatılması üzerine, 10 tane almak lazım, alalım. Her şeyi de sorgulamayalım, diye konuşmuştu. Ural, son olarak kendisine yöneltilen eleştirilere yine canlı yayında yanıt verdi. Oğlum ben sizin tillahınıza yapmam U dönüşü, diyen Ural, şöyle konuştu, ya benden U dönüşü olacak. Kendinize şunu sorun. Hayatları yalakalıkla geçmiş. Sizden cacık olmaz. La oğlum sabaha kadar dans. Çok zıplatıyorsun diyorlar. Zıplayacaksınız. Size daha çok spor yaptıracağım.